Anne.
Ne oldu? Ha? Bana ne diye öyle bakıyorsunuz? Ben açsam siz de mi acıkacaksınız, ha? Bu kadar numaraya gerek yok. Hadi. Gel Basant, otur.
Anne şey... Bajrang mesaj göndermiş. Teyzemin sağlığı pek iyi değilmiş.
Ne dedin? Teyzene ne olmuş? O iyiydi. Bajrang bir şey söylemiş mi?
Başka ne diyebilir ki anne? Yaşlılık işte, bunun olması normal.
Yaşlılık mı? Yaşlılıktan kastın ne? Ablam o kadar yaşlı değil. Benden sadece iki yaş büyük. Aynı şeyi annene de mi söyleyeceksin?
Anne neden kızıyorsun ki? Öylesine söyledim.
Yaşlılıkla ne demek istiyorsun? Ablam hasta olabilir ama ben çok iyiyim. Sadece üzgünüm. Ben çok iyiyim ancak bu evdeki değerim kırık bir yataktan farksız. İstiyorsa bırak ispiyonculuk etsin. Ben ne istersem onu yaparım. Ha.
Neden böyle düşünüyorsun anne? Biliyorsun hepimizin sana yürekten saygısı var anne. Sana saygıda kusur etmeden isteklerini yerine getiriyoruz ama Bu her dediğini yapmamız gerekir anlamına gelmiyor. Seni dinlemiyor falan da değiliz.
Kes artık Bayron. Bu konuda sakın tatlı dilinle anneni kandırmaya çalışma. Sen torunumu bana karşı kışkırttın.
Hayır anne.
Ben her şeyin farkındayım Bayron. Başka bir şey duymak istemiyorum. Lütfen beni affet Tanrım.
Kesariya Balamu avo.